Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere küçük çocuklarınız, yani birinci sınıf olur falan, onlar için bir program tanıtacağım. Oyuna benziyor. Açıklama kısmında linki var. Hemen biz giriyoruz. Bakın girdiğimizde şöyle çıkacak ve açıldı. Bakın birinci grup sesler diyor. Tıklıyorsunuz, bakın sesler çıkıyor. İkinci grup, üçüncü grup, dördüncü, beşinci, öyle öyle gidiyor. Birinci grupta örneğin ya da ikinci grupta Ü seslerine giriyoruz. Şöyle bir şey çıkıyor. En üsttekine de basarsanız bakın mesela
Ü sesini öğrenelim.
Bakın böyle oluyor.
Merhaba, benim adım Ü. En sevdiğim meyve üzüm. Yeşil üzüm, kırmızı üzüm, sarı üzüm, mor üzüm. Bütün üzümler güzel. Üzüm al, üzüm ye. Görüşürüz.
Mesela böyle. Yalnız şöyle bir şey daha var. Biliyorsunuz ben işaretleme modunu açınca bana mesaj geliyor. Hep hatırlatmayacağım. Bu ileri gidiyor. Bu geri gidiyor. Yani ileri giden buton şu. Durun. Göstereceğim. İleri giden buton budur. Evet. Ona tıklıyorsunuz.
Dikkatle dinle. Sözcüklerin içinde Ü sesi varsa yeşile, yoksa kırmızıya dokun. Gül.
Gül mesela Ü sesi varsa yeşil, yoksa kırmızı, zaten size söylüyor. Gülde Ü var. Mesela bakın yeşile tıkladık.
Gözlük.
Gözlük. Yok derseniz böyle olur. Bakın.
Zarf.
Bakın.
Üzüm. Ütü.
Yalnız böyle değiştirmek için hani mesela ben nasıl ütü falan değiştiriyorum. Bir dakika. İlk önce buldunuz. Bakın bulduk. Bulunca bunu değiştireceksiniz. Örneğin başka kelimeye geçeceksiniz. Şu alt butona basıyorsunuz.
Sonra bakın değişti.
Örümcek.
Bakın yine aynısına bastık. Bir daha bitti bakın. Şurada üstte de size yıldız veriyor. Bakın ben 4 almışım. En fazla 6 veriyor galiba. Sonra alttaki ilerleye basıyorsunuz. Bakın.
Büyük Ü sesinin nasıl yazıldığını öğrenelim.
Bakın. Büyük Ü sesini kendisi yazıyor. Bakın. Böyle.
Büyük Ü sesinin nasıl yazıldığını gördün mü? Sen de ekrana bakarak parmağınla havada aynısını yazmaya çalış.
Bakın birkaç kere onu kendisi böyle yapacak. 3 kereydi sanırsam. Böyle çocuklarınıza öğretebilirsiniz.
Şimdi de gözlerini kapa ve parmağınla havada aynısını yazmaya çalış.
Şimdi tekrar yapıyor. Bu üçüncü oluyor. Ve tekrar yaptı.
Büyük Ü sesinin hangi çizgiler arasına yazıldığına dikkat ettin mi?
Bakın bir daha burada bitiyor. İlerleye basıyorsunuz.
Parmakla gösterilen yerden başla ve noktaları birleştirerek sesi yaz. Öğrenene kadar tekrarla.
Mesela böyle bunu kendiniz çizeceksiniz. Bakın. Silgisi de var. Silip tekrar yazabiliyorsunuz. Bakın şu silgiden silip tekrar yazabiliyorsunuz. Bakın sildim. Bakın yanlışlıkla bir çizim yaptım. Bir karaladım. Silgiye bastım. Yine sildim. İlerliyorum ben.
Büyük Ü sesini öğrenene kadar ekrana yaz. Nasıl yazıldığını unutursan aşağıda bulunan sesin üzerine dokun.
Arkadaşlar ben de nasıl bir ses olduğunu anlamadım ama galiba şurasını diyor. Galiba şuraya tıklayın diyor ses. Yani sese tıklayın diyor ya. Galiba oraya. Tıklıyorum bakın. Orada size gösteriyor. Siz kendiniz yazıyorsunuz. Hemen siliyorum. İleri diyorum. Küçüğe geçti.
Küçük Ü sesinin nasıl yazıldığını öğrenelim.
Bakın şimdi sizlere küçük ü'yü öğretiyor.
Geçiyorum.
Parmakla göster.
Geçiyorum.
Küçük.
Geçiyorum.
Büyük. Ü. Küçük. Ü.
Şimdi arkadaşlar bu da bitti. İleri diyoruz.
Şimdi oyun zamanı. Ü. Seslerini bulup tıklayabilir misin?
Bakın. Yanlış yaparsa böyle yapıyor. Ben de yanlışlıkla yaptım. İleri diyorum.
Ül. Ük.
Kendi okuyor.
Ün.
Kendi okuyor buralarını.
Üm. Üt. Lü. Kü. Nü. Mü. Tü. Tüm. Kül.
Evet, burada bitiyor. İleri diyoruz.
Şimdi oyun zamanı. Dikkatle dinle ve söylenenleri tıkla. Kü.
Q'yu bulup tıklayacaksınız. Mesela nerede Q? Bekleyin.
Tü.
Tıklayınca biraz bekleyeceksiniz. Çünkü söyleyecek başka.
Ük. Lü. Üm. Kül. Mü.
Ay pardon arkadaşlar.
Mü.
Mü demiş.
Kü.
<laughs> Q demiş. Ben de anlayamadım. Kusura bakmayın.
Lü.
Dinlemek için de şu butona basıyorsunuz. Galiba bir de
Lü. Lü. Üt. Üt. Üt.
Galiba arkadaşlar buna basıyorsunuz. Evet, buna basıyorsunuz. Pardon, yanlışlıkla söyledim. Kusura bakmayın.
Üt.
Ben yapmayacağım, geçiyorum.
Ü. Tü. Ütü. Ün. Lü. Ünlü.
Evet.
Tülin.
Tülin işaretliyorsunuz.
Ümit.
Yani üstüne basıyorsunuz.
Sayfalardaki metinleri oku. Bir sözcüğü doğru okuyup okumadığını öğrenmek için o sözcüğe dokun.
Mesela diyelim şu sözcüğü okuyamadı mı? Bunun üstüne tıklıyorsunuz. Mesela tıklayalım. Şimdi tıklıyorum, adını söyleyecek.
Alma. Nane. Ekme. Tülin. Ülkü.
Böyle böyle yapıyorsunuz. İleri diyelim biz.
Dikkatle dinle ve söylenenleri klavye yardımıyla yaz. Ülke.
Şimdi ülke böyle tek tek harflere basacak. Mesela ben kafa yanlış sallıyorum da.
Ülke.
Ben böyle yapıyorum. Sizlere amaçlı. Yani göstermek, öğretmek amaçlı.
Ülke.
Yani burasını siz incelersiniz. Burası da okuma ve burada bitiyor. Evet, bu programın, yani bu oyunun linkini ben açıklama kısmında bırakıyorum. Oradan herkes indirebilir. Böylece okula gidenlere de, yani birinci sınıftır falan, onlara da yardımcı olmuş oldum. Birinci sınıfa gidenler de var, oluyor. Mesela gidenler de var. Oluyor demeyin de var. Onlar da bu programı indirebilir. Açıklama kısmında linkini bırakıyorum. Oradan kolaylıkla indirebilirsiniz. Ve bir son kez sizlerle görüşelim. Kapatıyorum. Yani görüşelim derken beni görün. Kapatıyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hadi bay bayın.